Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. CSS serimizin 11. Yok pardon 12. bölümünde linkleri işleyeceğiz. Yani bu konuyu burada işleyip işlememe arasında çok kararsız kaldım ama linklerinde 4 yapısı olduğundan dolayı işlemeyi iyi düşündüm. Hemen vakit kaybetmeden dilerseniz dersimize geçelim. Link öğesi HTML'de kullandığımız bir bağlantı elemanıdır. Mesela bir sayfadan başka bir sayfaya ya da bir kendi sitemizden ya da başka bir siteye köprü oluşturmak için, bağlantı oluşturmak için kullanırız. Temel etiketlerden olan A öğesi CSS'de kullanılarak biçimlendirme gösterebiliriz. CSS'de linki seçmek için CSS'de seçicilerde A öğesini seçmemiz yeterlidir. Hemen bir örnek verelim isterseniz. A yani bu HTML öğelerini başka bir seride HTML dersleri olarak çekeceğiz ama hani burada kısaca bahsedeyim ben. Örnek veriyorum. HTTPS hani kendi siteme link verdiğimde görüyoruz işte linkimiz. Bunu CSS'de seçmek için dediğim gibi A öğesini seçmemiz yeterlidir. Yani sadece A öğesini seçmemiz yeterli. Hemen bakalım. Gördüğünüz gibi öğesini seçtik. Linklerde 4 farklı durum söz konusudur. Bunlardan birincisi link, yani normal ziyaret edilmemiş bağlantı görünümü, yani şu andaki hali. İkincisi visited, kullanıcının ziyaret ettiği bir bağlantı görünümü. Yani tıklandı mı, bu linke tıklandı mı tıklanmadı mı olayı.
gibi, öyle söyleyeyim ben size. Bir sonraki hover, yani kullanıcının mouse ile üzerine geldiğindeki hali. Bir de aktif özelliği var. Tıklandığı anda oluşan bağlantı görünümü, yani mouse'la üzerine tıkladığımızdaki hali aktif özelliği. Bu dört durum için ayrı ayrı CSS biçimlendirmesi yapabiliriz. Dilerseniz hemen örneklerle açıklayalım. Link özelliği dediğimiz şu anki özelliği, yani buna yellow dediğimizde hemen bakıyorum bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Evet arkadaşlar, buradaki kullanımımız doğru, ancak biz daha önceden ilk gösterirken üzerine tıklayıp gittiğimiz için bunu cache'te ziyaret edilmiş olarak gördüğü için tanımlamadı. Yani hiç tıklanmamış hali bu şekilde, bu okunmuyor. Bunu gri yapalım dilerseniz daha okunaklı olsun. Gördüğünüz gibi bu hiç ziyaret edilmemiş hali. Yani a:link, yani şu kullanım hiç tıklanmamış, ziyaret edilmemiş halidir. Bir sonraki a:visited, ziyaret edilmiş hali bu da. Green diyelim. Bunu da şöyle açıklayalım. Tıkladık. Sayfamıza gittik. Gördüğünüz gibi yeşil halini aldı. Yani bu ziyaret edilmiş anlamında oluyor, kullanılıyor. Bir diğeri hover, yani üzerine gelindiği hali. Red diyelim buna da.
Gördüğünüz gibi üzerine mouse'la üzerine geldiğimizde rengi değişiyor. Bu hover, yani üzerine gelinen hali. Bir diğeri de aktif özelliği, yani tıklanıldığı anda oluşan hali. Buna da mavi diyelim. Sayfamızı yeniliyoruz. Üzerine geldik. Kırmızı oldu. Şu anda mouse'la tıklıyorum. Tıkladığımda mavi oldu gördüğünüz gibi. İsterseniz bunu başka bir renk yapalım. Gördüğünüz gibi farklı bir renk oldu. Ya da orange yapalım. Daha hani belirgin olması bakımından gördüğünüz gibi yani mouse'la üzerine tıkladığımızdaki hali. Yani hover ayrı, üzerine tıkladığımızdaki hali ayrı. Bunu da böyle açıklayayım. Yani bir de şunu da dipnot olarak düşeyim size arkadaşlar. Hani bu sıralama önemli. Yani hani bu sıralamada bir CSS'te kodlama yapacaksanız bu sıralamaya dikkat edin. Onu da söyleyeyim size. Bir de daha önceki derslerimizde hangisindeydi tam hatırlamıyorum. Link dekorasyon, yani text dekorasyon nu işlemiştik. Bu yüksek ihtimal 10. derslerde hani CSS metin işlemlerindeydi yüksek ihtimal. Burada ise bahsetmiştim. Bu text decoration işlemlerini genelde linklerde kullanırız diye. Çünkü gördüğünüz gibi bir link verdiğimizde bu otomatikman HTML'de otomatikman altı çizili olarak geliyor. Bunları da düzenleyebiliriz. Şuradan geçmişi, evet, geçmişi temizledik. Sayfayı tekrar CTRL F5 yapıp sayfayı yenilediğimizde ilk halini aldı. Şimdi linkimize ilk halinde text decoration none diyoruz. Yani diyoruz ki ilk linkimiz açıldığında bu altındaki çizgi kaybolsun. Visited'da da aynı şekilde, yani ziyaret edilmiş halinde de aynı şekilde. Üzerine geldiğimizde Bunu ister underline yapabilirsiniz. Yani üzerine geldiğinde altı çizili olmasını istiyorum anlamında. Visited'da da, pardon, Active'de de aynı şekilde yapabiliriz. Gördüğünüz gibi tıkladığımızda da altı çizili oluyor. Ama ziyaret edilmiş linkte gördüğünüz gibi altı çizili değil. Diğerlerine de isterseniz bakabiliriz. Mesela ziyaret edilmiş halini üstünü çizmek istiyoruz. Bunun için overline kullanabiliriz. Örnek veriyorum. Tabi bu gene geçmişi temizleyelim. Şu anda ilk halindeki gibi tıkladık, sayfaya gittik, geri geldik ama olmadı. Hemen bakalım hatamız nerede? Visited. Hemen şöyle bir değişiklik yapalım. Sanırım bunda tam hatırlamıyorum ama almıyor sanırım. Neden almıyor onu bilmiyorum. Bunu araştırıp daha sonra size açıklamasını yaparım. Hani genelde bunları visited link yani bunlar çok kullanmıyoruz. Genelde şu ikisini kullanıyoruz ama ona da bakarım. Bir de linkler için dilerseniz hani hazır geri geldiği bu linke buton görünümü vermek istersek arkadaşlar hemen şöyle yapalım. Link ve visited halini ve hover ve aktif halini gruplayıp bunları hemen bir düzene sokalım. Background red diyelim. Kırmızı olsun background'ı. Color'ı beyaz olsun. Bir padding verelim. 15 piksele 25 piksel diyelim. Padding derslerimizde bunu işlemiştik. Çift halde verdiğimizde üst, alt, sağ ve sol oluyordu hatırlarsanız.
Text align'la ortalayalım. Text decoration'la altının çizgini kaldıralım. Display ile inline block diyerek blok seviyesinde olduğunu belirtelim arkadaşlar. Hemen sayfamızı yenileyip baktığımızda gördüğünüz gibi buton halini almış oldu. Dilerseniz border radius'la kenarlarını biraz ovalleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi. Bir de hover ve aktif kısmını yapalım dilerseniz. Background bunu gri yapalım. Color'ını siyah yapalım dilerseniz. Gördüğünüz gibi buton halinde bu şekilde vermiş olduk arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın.